Viyana'da toplu korona testleri bugün itibariyle başladı. Korona testi yaptırmaya gidenlerin yanında bulunması gereken en önemli şey kimlik ve e-kartlarınızı unutmayın. dört ile on üç Aralık arasında altı yaş ve üstü herkes bu testlerden ücretsiz bir şekilde faydalanabilir. Sadece en önemli noktayı sizlere aktarmak istiyorum. Teste gidecek olanlar iki saat öncesinden yeme ve içme yapmaması lazım. Bugün Viyana Belediye Başkanı Michael Ludwig ve Eyalet Milletvekilimiz Aslihan Bozatemur da Messehalle'deydi. Görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Das letzte Mal haben wir uns im Rathaus gesehen, gell? Ja, dass das Virus eingeschleppt wird äh, nach Österreich. Also da haben wir schon auch eine gewisse Eigenverantwortung. Und äh, es machen unterschiedliche Menschen bei diesem Test mit. Äh, es sind mehr Ältere als Jüngere zum Beispiel. Äh, wir sehen, dass natürlich am Wochenende eher Berufstätige kommen, aber wir wollen möglichst viele Menschen erreichen, unabhängig vom Alter, von Herkunft, ob männlich, weiblich, denn das bietet den besten Schutz. Und die Tests sind eine Möglichkeit, dass wir verhindern, dass es zu einem weiteren Lockdown kommt. Das ist die Alternative. Das trifft uns nicht nur in der Gesundheit, sondern trifft uns in der Wirtschaft am Arbeitsmarkt. Von daher wird es gut sein, möglichst viel zu testen und sicherzustellen, dass alle, die, die infiziert sind, betreut werden, kurz in Quarantäne gehen und nicht weiter das Virus verbreiten.
Merhabalar, bugün Messe Wien'in önündeyiz. Biliyorsunuz Viyana'da üç yerde toplu korona testi gerçekleştiriliyor. Marxhalle'de, Stadthalle'de ve Messe Wien'de. Dolayısıyla burada Viyana'da toplu testler çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Sadece Messe Wien'de ücretsiz olarak ve kayıt olmadan yapılabiliyor. Diğer taraflarda da ücretsiz ama orada kayıt gerekiyor, ön kayıt gerekiyor. Messe Wien'e ücretsiz olarak kayıtsız buraya gelip testinizi otuz dakika içerisinde yapıp çıkabiliyorsunuz. Hemen anında sonuç alıyorsunuz. Saat sekiz on sekiz arası on üç Aralık'a kadar burada altı yaş üstü herkes için, Viyana'da ikamet eden herkes için, hangi vatandaş olurlarsa olsunlar, ister Avusturya vatandaşı, ister Türk vatandaşı, ister Alman vatandaşı, hiç fark etmiyor. Burada Viyana'da ikamet eden herkes için lütfen e, kayıtsız olarak gelebilirsiniz ve e, ücretsiz olarak burada testinizi yapabilirsiniz. Sadece otuz dakika sürüyor. Tüm Viyanalıları e, bu üç e, bölgeden bir tanesine mutlaka davet ediyoruz. Gelsinler, testlerini yapsınlar. Sadece bir kimlik ve bir e-kart gerekiyor. Gelip testlerini yapıp en azından Hemen sonuç alıp e, sorumluluğumuzu, vatandaşlık görevimizi yerine getirmiş olacağız.